Arkadaşlar merhaba. Daha önce elma reçeli yaptınız mı ya da denediniz mi? Kesinlikle tavsiye ediyorum. Enfes bir tarifle geldim. Mevsimi geçmeden hep birlikte elma reçeli yapalım. Hadi hep birlikte tarifimize geçelim. Nasıl bu renk oldu derseniz sırrı tarifimizde. Öncelikle elmalarımızı yıkıyoruz. Daha sonra elmalarımızın kabuklarını ve çekirdeklerini temizliyoruz. 2 kilo elma, 4-5 su bardağı şeker, yarım limon suyu, bir limonun kabuğunu rendeledim. Onu da içerisine ekliyorum. Köpürmemesi için bir tatlı kaşığı tereyağı, renk vermesi için kızılcık özü ve yarım kırmızı pancarı bir su bardağı suda bekletip reçelimizin içerisine alıyorum. Öncelikle temizlemiş olduğum elmaları küp küp doğruyorum ve limonlu suyun içerisinde bekletiyorum. Daha sonra derince bir tavaya ya da tencereye alıp bütün malzemeleri ekliyorum. Ben kızılcık özü kullandım. Siz vişne suyu da kullanabilirsiniz. Vişne suyu kullanırsanız eğer yarım kırmızı pancarı beklettiğiniz suyun miktarını azaltmanız gerekiyor. Toplamda 1,5 su bardağını geçmesin. Daha sonra yüksek ateşte pişirmeye alıyorum reçelimizi. Zaten suyunu çektikten sonra şeker karamelize oluyor ve reçelimiz hazır hale gelmiş oluyor. Bütün malzemeleri ekleyip yüksek ateşte pişiriyoruz. Şimdiden herkese afiyet olsun. İşte muhteşem renk ve kıvam.